Herkese merhabalar. Bu videomuzda Koç burcunun Ağustos ayı kahve falını yorumlayacağız. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Koç değilse kendi burcunuzun falını izleyin arkadaşlar. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumlayacağım. Bu arada Ağustos ayının tarot açılımını da yapmıştım. Koç burcunun videosunu bitiş ekranında paylaşacağım. Eğer izlemediyseniz burcunuzun tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda belirttiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Hemen sizleri bekletmeden fincanınızı açalım. Evet, fal boyunca zaten fincanınızı sizlere de gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şu en diptekini gördünüz mü? Bakın. Böyle fal taşı gibi açılmış bir göz. Aslında diyor ki Ağustos ayına girerken sanki üstünüze bir şey gelmiş. Bir şeyleri kaçırmıştım ama şu an daha uyanık olduğunuz bir dönem. Fark ediyorum, her şeyi daha net görebiliyorum dediğiniz, böyle cidden gözünüzden hiçbir şeyin kaçmayacağı bir dönem. Daha doğrusu ay boyunca böyle olacak aslında. O yüzden farkındalığınızın ve çevrenizde olup bitene daha fazla hakim olduğunuz bir dönem olacağını söyleyebilirim ben. Evet, bir de her yerde çok fazla göz var. Şimdi Koç burcu normalde de göz önündedir ama ben sizin Ağustos ayında aslında çok da göz önünde olmak istemediğinizi görüyorum. Çünkü biraz nasıl desem, işte bazen bir şeyleri yapmayı düşünürüz ya, ama onu yapana kadar bir kimse bana bir soru sormasın ya da anlamasın. Hadi yapayım ondan sonra. Sanki böyle bir dönemdesiniz. Yani bir şeylerin ön hazırlığı var. Fakat bu gözler işte bu kez rahatsız edebilir. Normalde Koç burcu bakışların üstünde olmasından çokça rahatsız olmaz. Çünkü bilir yani kıskanıldığını, beğenildiğini, hayranlık duyulduğunu, bunları anladığınız için normalde rahatsız olmazsınız ama evet bu ay biraz daha rahatsız edebilir. Çünkü bir şeyleri açık açık aleni bir şekilde konuşmak bilinmesi istediğiniz bir durum değil. Bu yüzden bir tık zorlanmak diyeyim aslında. Bunu görüyoruz. Ve şöyle bir şey var. Ya istesem çok da iyi yaparım ama yapmıyorum diyorsunuz koçlar. Bir tepkiniz var. Sinir olmuş ve kullanıldığınızı hissetmişsiniz. Ya da niye hep ben yapıyorum düşüncesi de olmuş olabilir zihninizde. Bunu sorumluluk aldığınız herhangi bir yerde yaşıyor olabilirsiniz. İş yeriniz, eviniz veya bir arkadaş grubunuz, bilmiyorum. Hani bulunduğunuz bir ortamda herkes bu işi hep benden bekleniyor. Yapmayacağım, yaparım ama yapmayacağım. Bu aslında tepki.
Onu görüyoruz. Bir de şöyle diyeyim, zihninizden adeta zihin okuduğunuz bir dönem koçlar. Bu ara cidden sizi kandırmak ya da size kötü bir şey yapma mümkün değil diyeyim. Yani sizden kaçmaları lazım. Çünkü burada adeta hani telepati kurarak bir bakışından anlıyorsunuz. Bu her zaman olmaz arkadaşlar. Çünkü bazen cidden kafamız başka yerdedir ya da odaklanamıyoruzdur ya da o anda hani hislerimiz kapalıdır vesaire. Burada hayır diyorsunuz. Tam olarak yani şıp diye baktığınız anda ne düşündüğünü aklından geçeni okuyorsunuz. O yüzden bu dönem aslında buna tamamen hisler diyemeyiz ama hislerin de güçlü olmasını dahil edelim ve hissettiğiniz şeylerde yanılmadığınızı, bir şey düşünüyorsanız evet bir gerçeklik payı olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bir de ay ortası itibariyle birçok yeni karar alacağınızı görüyorum ben. Zaten demiştim, bu ay zaten göz önünde olmak istemiyorsunuz. Bunun sebebi de bu olabilir. Ya ben şu kararları aldım ama bir uygulayayım, bir sonuçlarını göreyim. Hani ondan sonra bir şeyler biliniyorsa bilinsin mantığı devreye giriyor aslında. <clears throat> Bir de hayatınızdan biri resmen kaçarak uzaklaşıyor arkadaşlar ama hani nasıl desem cehennem zebanisi gibi bir görüntü var. Yani bu da ne demek? Gerçekten çok zararlı ya da negatif bir insanı hayatınızdan def etmek. Yeter yani, çok bile kaldı. Bu insanın burada durmaması gerekiyordu gibi biriyle bir ilişkinizi kesebilirsiniz. Bunu görüyoruz. Kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Bakın bu ay eleştiri, dedikodu veya beni demoralize edecek hiçbir şey görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Bu şeye geçtiğiniz için birazcık daha bilerek ve isteyerek oralı olmamak diyeyim birçok şeyde bunu yapacaksınız, bu tavrı sergileyeceksiniz. Minik bir yolunuz çıkmış ama nasıl desem hani düşünüp düşünüp vaz mı geçiyorsunuz ya da net bir adım atmıyor musunuz? Ya bir hafta sonu aslında işte ne bileyim kampa gitsek gibi bir düşünce. Geliyor, yokluyor, bu hafta şu var, şu haftaya mı ayarlasam, ay ona bir soralım bakalım. Hani hep aklınıza gelip tam olarak bir gündeme gelmiyor gibi bir tekrar aklınıza gelecek ama harekete geçmeniz yararlı olabilir size. Çünkü aydınlık görünmüş. Gerçekten bunu yapsanız size iyi gelecek gibi. Örnek olarak verdim ben bu arada tabii ki kampı. Onun gibi kısa bir yolla ilgili bir şeyiniz var. Bir de elinizde bayrak taşıyorsunuz. Bu böyle bir yürüyüş yapar gibi ama daha çok şeye benzettim ben. Hani bayrak önde giden o törenlerde birisi olur diye ya bir şeyin zaferi var ama ben bunu uğruna mücadele ettim de kazandım zaferi aslında. Ağustos'un özellikle 20'si 30'u arası arkadaşlar. 20'si itibariyle böyle bir kazanımınız olabilir. Bir yerden resmi bir sonuç elde etmek, bir adalet, bir hukuk veya bir başvuru, bir sınav, yani bir şeyin tecelli etmesinden bahsediyoruz ama bu ciddi anlamda emek verdiğiniz bir şey. Bunu görüyoruz.
Ve aşkta şaşıracağınız şeyler olabilir ama ay boyunca bakın özel bir tarihi de yok. Burada çünkü bariz tavır değişimleri görüyorum ben aslında iyi anlamda. Hani sizinle bağırıp çağırıp kaba konuşan birinin bir anda bambaşka bir tavır sergilemesi. Bir yerlerde yanlış tavrınızı belki bundan önceki aylarda yaptıysanız şimdi sizin tavrınız değiştiğinde otomatik olarak onlarınki de değişecektir. Yani siz fazla yüz verdiğinizde evet şımarıp havaya girebilirler. Ama siz o yüz vermeyi çektiğiniz zaman ne oluyor ya, bu niye bana yüz vermiyor diyerek tekrar gelebilirler. İşte aşk daha çok ben bu tarz şeyler görüyorum. Özellikle yani ilgisini çekmiyor muyum acaba diye düşündüğünüz kişiler varsa Ağustos ayında daha şaşıracağınız durumlar olabilir. Özellikle eski partnerler, eski sevgililerle ilgili de bir gelişme olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve koçlar aslında şöyle diyeyim, çok fazla içinizde bir şey tutmayı sevmiyorsunuz ama bilinçli olarak tuttuğunuz bir şey var. Yani şu an sırası değil. Biliyorum onu bozsam çok da güzel bozarım ama şu an sırası değil. Biriktirmek dediğimiz bir deftere yazmak topluca ya da zamanı geldiğinde işte şu an yaparsam çünkü işte annesi burada, şimdi annesi üzülüyor. Bak böyle şeyler de olabilir. Bilmiyorum şu an yapmamanızın net sebebi nedir ama böyle bir dayanmak, tahammül etmek diyelim. Böyle bir durumunuz var. Şimdi bir fırsat var ama bu fırsat sanki bu aya özgü değil. Ara ara bu fırsat size gösteriliyor, geri gidiyor. Görünüyor, geri gidiyor. Bak düşünmez misin? Bak şöyle bir şey var. Yani ama nasıl diyeyim? Hani şey gibi düşünün. Mesela siz iş arıyorsunuzdur. İşte benim kuzenimin yanında bir iş var der. Ve bunu belirli aralıklarla size gösterir mesela, duyurur gibi. Yani siz bunu daha sonra ara ara hep duyarsınız. İşte yine böyle tekrar bir hatırlatıyor. Bak bu var burada, bekliyor ha ona göre. Ama zannettiğim kadarıyla siz de daha iyi bir şey, daha iyi bir fırsat bekliyorsunuz. Hani o olmazsa bu zaten elimin altında gibi bir şey. Ama ısrarlı bir şekilde de görünüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve hemen şöyle bir de tabağınıza geçeyim ve bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet, videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Fal bakımlarımı mümkün olduğunca ezan saatlerine takip ederek denk getirmemeye çalışıyorum ama bugün maalesef sela saatini hesaba katmamışım cuma olduğu için. O yüzden bekledim bitene kadar. Şimdi devam edebiliriz. Evet, şimdi burada bir gözlerin hala üstünüzde olduğunu görüyorum ama bu kez hane halkı veya aile içi diyebilirim. Bakın, onların bir gizli merakı olmaya başlamış. Birazcık özel hayatınızla ilgili mi bir şeyler var acaba? İşte hayatınızda biri var mı? İşleriniz yolunda gidiyor mu? Ne kadar kazanıyorsunuz? Benzeri bu tarz şeylerin merak uyandırması diyeyim. Kendi aile veya kan bağınız bulunan kişiler de olabilir. Sanki böyle bir şey var. O yüzden Ağustos ayında uğraşacağınız en çok şey birazcık gizlilik, mahremiyet algısı olabilir. Evet.
Geçmiş kararlarınız diyeceğim ama değil arkadaşlar. Yani bugüne kadarki yaşam şeklinizi sorguluyorsunuz. Yanlış mı yaşadım acaba ya? Hani benim bu yaşantım neye hizmet ediyordu? Ya da şimdi bakın, sorgulama dediğimiz şey sadece bir kararı değil de komple kökten bir şeyleri yanlış yaptığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Bu kötü bir şey değil. Yani bunu ölmeden önce hiç fark etmemiş de olabilirdiniz. Anlatabildim mi? Sonra da sorgular durdunuz. Ben neden mutlu değilim? Şimdi bazı insanlar öyle ya, parayı da bulsa mutlu olmuyor. İşte aşkı da bulsa mutlu olmuyor. İşte bir şeyler yanlış gidiyorsa ya da sizin hayat beklentinizle örtüşmüyorsa bunları fark etmek gibi bir şey olabilir. Ve şöyle diyeyim, biriyle bir para konusunda tartışmanız olabilir arkadaşlar. Şimdi koçlarda bir cimrilik kolay kolay olmaz yani, öyle diyeyim. Daha bonkör ve cömerttirler. Fakat burada anladığım kadarıyla sizin ya tasarruf yapmanız isteniyor ya borç vesaire bir konu var. Birazcık daha işte aileniz veya işte partneriniz gibi biriyle böyle bir tartışma olabilir arkadaşlar. Para konularında bu arada çok da şanssız bir döneminiz değil aslında Ağustos ayı. Hatta şanslı bile sayılabilirsiniz. Fakat Ağustos ayındaki esas mevzu şu. Yani büyük büyük paraların gelişi ya da beklediğiniz gibi gelmesi diye bir şey yok. Daha böyle taksit taksit, hani daha küçük küçük paralar. Hani sizi zorda bırakıyor mu? Hayır. Ama refaha çıkarıyor mu? Hayır. Yani böyle aslında yine dengeye geliş. Aslında dengeli bir durum. Hani uçlarda değilsiniz. Bu da bir şey. Bir de biraz durağan görünüyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında bir şeyi sırf yapmış olmak için yapmak yerine gerçekten ihtiyaç duyduğumda yapacağım şeklinde bir düşünce tarzından da oldu sanırım böyle. Yani mesela şöyle düşünün. Ben fırsat buldukça, her zaman yarattıkça yılda 4 kez tatile gideceğime biraz dişimi sıkarım. Paramı da biriktiririm. Yılda bir kez giderim ama düzgün tam istediğim yere giderim gibi. Evet koçlar, sizlere bir fal bakmaya niyetlendim. Hiçbir ses peşimizi bırakmadı. Şimdi de yağmur sesi geliyor dışarıdan. Bilmiyorum şu an geliyor mu? Kapattım pencereyi ama böyle denk geldi ama konsantrasyonumuzu bozmuyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada nasıl desem küçük küçük pençeler görüyorum. Aslında gücünüzü göstermek ama bunu yavaş yavaş, yani diyorsunuz ki şimdilik bu kadarını gösteriyorum ama üstüme gelirsen, bunu tekrar edersen, yani birilerine ikaz etmek diyeyim. Yani diyorsunuz ki üstüme gelirseniz, daha bunu tekrarlarsanız ya da bu konuda daha fazlasını yapmaya kalkarsanız ben de daha fazlasını yaparım gibi bir gözdağı vermek diyeyim. Bunu yapmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Özellikle Ağustos ortası gibi bir konularda böyle üstünüze gelindiğini bir ortamlarda hissedebilirsiniz. Bunu görüyoruz.
Evet. Bu arada şunu söyleyeyim koçlar, ciddi anlamda bir cezbedici tarafınız var. Ve birisi diyor sizi böyle sürekli hayalinde, sürekli aklında olduğunuz biri var arkadaşlar. Özellikle bunu aşk anlamında olması daha yüksek bir ihtimal. Yani birinin daha aşk gibi bir duyguyla sizi sürekli hayal etmesi, düşünmesi söz konusu olabilir. Fakat hani ben böyle bir durumum yok, alakası yok gibi bir şey de diyor olabilirsiniz. Sonuçta herkesin hayatı farklı. Burada da çok size değer veren birinin inanılmaz derecede size özlem duyması olarak diyebilirim. Ama bir hamlesi olacak arkadaşlar. Bu kişi kim bilmiyorum ama özellikle Ağustos'un ikinci veya üçüncü haftası gibi bununla ilgili bir hamlesi olacak. Yani çok fazla düşündüğü için, aklından çıkmadığınız için bir iletişime geçecek yani. O yüzden bunu anlayacağınızı düşünüyorum. Bakın bir yılanı gördünüz mü? Karanlığın içinden aydınlık tertemiz bir şekilde geliyor. Bu ne demek? Yani size sıkıntılıyken yaklaşabilir bir düşman. Ne demek bu? Yani siz sıkıntılıyken bak sana destek oluyorum, bak ben senin halinden anlıyorum diyerek kaleyi içten fethetmeye çalışmak. Lütfen dikkatli olun. Yanınıza kolay kolay aslında artık arkadaş olurken kolay kolay herkese çok fazla güvenip böyle hayatınızı hemen almıyorsunuz ama yine de insan yanılabilir. O yüzden yine de birazcık daha temkinli olmakta fayda var diyeceğim. Çünkü tarzı bariz bir şekilde böyle görünüyor. Bir de hane içinde ne sıkıntınız var acaba? Hani kabuslar mı görüyorsunuz yoksa ne bileyim mesela bazen olur ya evin bir odasından korkarız ya da bir yerde bir enerji kötü gelir. Sanki böyle bir şey var arkadaşlar ya, böyle bir şey. Evin içinde böyle hayaletler var gibi. Yani yanlış anlaşılmasın bu, o anlamda söylemiyorum ama bana iyi hissettirmeyen bir negatif enerji alıyorum dediğiniz. Şimdi büyü gibi bir şey olması gerekmiyor. Büyüde de şu vardır arkadaşlar. Büyünün etkisinden ziyade o yaydığı negatif enerji, yani birinin kötülük maksatlı bunu yapmış olması, esas niyeti ve bunu anlamanız, hani esas moral bozan budur ya, hani bunun gibi bir şey olabilir veya evde ciddi anlamda negatif enerjisi yüksek olan birisi dolaşıyor olabilir. Bundan dolayı da evin havası iyi hissettirmeyebilir. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bariz bir şekilde bir evin içinde huzursuz görünüyorsunuz. Bir de çok fazla düşünmek için tek başınıza bir yerlerde oturmak diyeyim. Sanki bir kafeye tek başınıza oturuyorsunuz. Bir banka gitmişsiniz, deniz kenarında tek başınıza oturuyorsunuz gibi. Bu tarz şeyleri daha sık yapmak. Eskiden hiç yapmıyordum ya da çok nadir yapıyordum dediğiniz. O Ağustos ayında çok fazla olabilir bunun oranı arkadaşlar. Böyle bir durum görüyorum.
Bir de giyim tarzınızda da bir değişim görüyorum ben koçların. Yani şöyle ufak tefek değişiklikler fakat büyük fark yaratıyor. Yani aynı tarz kıyafetin hep aynı renklerini, benzer renklerini giyerken bir anda, ya mesela toprak tonları ya da işte siyah, görünmeyen renklerden bir anda kırmızıya, turuncuya, sarıya geçerseniz ne olur? Aynı kıyafet ama yani tarzı farklı, rengi farklı olduğu için farklı bir enerji yayıyor. Bunun gibi de algılanabilir arkadaşlar ama şunu söyleyeyim, her şeye rağmen ne kadar görünmek istemeseniz de yine göz önünde olacaksınız. Fakat yine de bir tık geçmiş aylara göre daha çok işlerinizi gizli ilerletmek diyeyim. Bu dönem daha çok yapacağınız şeyler arasında görünüyor sevgili koçlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.